Arkadaşlar merhabalar, ben Serhan Hocanız. Bugün sizinle beraber atom modellerini göreceğiz. Hatırlarsanız daha önceki konularımızda madde kütlesi, hacmi ve eylemsizliği ile tanecikli yapıda olan her şeyi biz madde olarak adlandırmaktaydık. Maddenin temel yapı taşının daha önce atom olduğunu söylemiştik. Kimya bilimi de atomun yapısı ve özelliklerini inceleyen bir bilim dalı olduğunu söylemiştik. Peki günlük hayatta gördüğümüz her şey madde midir? Ses, ısı, ışık hariç tüm her şey madde olarak adlandırılmaktadır. Peki bu atom nasıl bir yapıdan meydana gelmektedir? İlköğretim sürecinizi tamamlayıncaya kadar görmüş olduğunuz fen bilimleri dersindeki klasik atom modeline ulaşıncaya kadar günümüze e, gelene kadar atom modeli farklı süreçler işlemiştir. Unutmayın ki kimya sistematik ve birikimli bir bilim dalı olduğu için her araştırmacı kendinden önce gelen araştırmacının bilgi birikiminden yararlanarak onun üzerine yeni keşifler yaparak bilgi birikiminin gelişmesine katkı sağlar. Bunu en güzel gördüğümüz örneklerden bir tanesi bu atom modelleridir. Veya atomun taneciklerine keşf, keşiflerinde görmekteyiz. Örneğin nötronu keşfeden Chadwick, protonu keşfi olan Rutherford'un öğrencisidir. Ee, Rutherford ise elektronun kaşifi olan Thomson'ın öğrencisidir. Yani her öğrenci öğretmeninin elde ettiği bilgileri geliştirmiş ve günümüz bilgi birikimine, kimya bilimine ciddi katkılar sağlamıştır. Atom modellerine genel bir bakış e, altında gördüğümüz zaman ilk atom kavramı dört yüz altmışlı yıllarda Demokritos tarafından ortaya çıkmış. Atomun iç yapısını ile ilgili modellemelerden ilki bin sekiz yüz üç yılında Dalton, bin sekiz yüz doksan yedide Thomson, bin dokuz yüz on birde Rutherford, bin dokuz yüz on üçte Bohr, bin dokuz yüz otuz yılında modern atom teorisi geliştirilmiştir. Baktığınız zaman bin sekiz yüz ile bin dokuz yüz otuz yılında beş farklı atom modeli önerilmiştir. Bu bize kimya biliminin ne kadar sistematik, birikimli ve de hızlı bir değişim gösterdiğinin bir aslında kanıtıdır. Atomun küçük ve bölünemez parçacıklardan oluştuğu düşüncesini ilk olarak Demokritos milattan önce dört yüzlü yıllarda ortaya atarak bunu Yunanca bölünemez anlamına gelen atom adını vermiştir. Atomun yapısı ile ilgili olarak ilk bilimsel çalışma on dokuzuncu yüzyılın başlarında Dalton isimli araştırmacı tarafından önerilmiştir. Dalton'a göre atomlar içi dolu bir küre şeklinde ve bölünemez yapılardır. Bütün maddeler atomlardan oluşmuştur. Atomların parçalanamayacağını e, öne sürmüştür.
Bir elementin bütün atomları aynı özellikleri göstermektedir. Farklı elementlerin atomlarının da kütlelerinin farklı olduğunu söylemiştir. Farklı elementlerin belirli oranda birleşmesinden ise bileşikler meydana gelir. Dalton'un önerdiği bu önermelerden ilki olan atomun içi dolu ve bölünemez küreler olduğu iddiası artık günümüzde geçerli değildir. Ayrıca atomun parçalanamaz olduğu e, önerisi de artık günümüzde geçerliliğini yitirmiştir. Zaten nükleer kimya dalı atomu parçalayarak, yani füzyon reaksiyonları ile atomu daha alt parçalara ayırarak atomdan e, enerji elde ederek nükleer enerjiyi ortaya çıkarmıştır. Ayrıca bir elementin bütün atomları da aynı özellikte değildir. Örneğin hidrojenin e, ilerleyen veya geçmiş konularda görmüş olmamız gerekiyor. Hidrojenin üç tane izotopu vardır. Trityum ve döteryum hidrojen elementi olmasına rağmen elementin bütün atomları aynı değildir. İkinci atom modelimiz olan Thomson atom modeli bin dokuz yüz üç yılında atomun daha küçük parçalardan oluştuğunu öne sürmüş, atomun yapısını bir üzümlü kek modeline benzetmiştir. Bu üzümlü kek modeline göre e, kek pozitif yükleri, üzüm taneleri ise içindeki üzüm taneleri ise elektronları ifade etmiştir. Yani aslında bir proton denizi içerisinde ya da bir pozitif yüklü bulut içerisinde elektronlar rastgele dağıldığını e, gösteren bir atom modelidir. E, burada artı yükler ile eksi yükler homojen olarak dağılmıştır. Atomlar, atomların yarıçapı yaklaşık on üzeri sekiz santimetre olan pozitif yüklü kürelerdir. Negatif yüklü elektronlar ise bu küreler içerisinde dağılmıştır. Atomda artı ve eksi yükler eşittir. Bu nedenle atom yüksüzdür iddiasında bulunmuştur. Elektronların kütlesi çok küçüktür. Yani proton ve nötronlara göre ihmal edilebilecek düzeyde olduğunu söylemiştir. Thomson'ın bu özelliklerine bugün günümüzde atomda artı ve eksi yükler eşit değildir iddiası geçerli değildir. Çünkü iyon dediğimiz kavram ile atom, atomlar artı veya eksi yük yüklenebilirler. Yani zaten artı veya eksi yük yüklenmesi alacağı ya da vereceği elektronların durumuna bağlıdır. Rutherford atom modeline baktığımız zaman bin dokuz yüz on bir yılında önerilen atom modelinde Rutherford isimli araştırmacının yaptığı çalışmada bir altın plaka üzerine, altın yaprak üzerine alfa taneciklerini göndermiş ve ışınların karşı görüntü ekranına ulaştığını görmüş. Ve daha sonra Rutherford şu yorumu yapmış. Gerçekten atom içi dolu bir küre olsaydı bu ışınlar karşıya geçmeyecekti. Ancak atomun içerisinde boşluklar var ki, boşluklar var ki bu boşluklardan geçerek görüntü ekranına ulaşmış olduğunu söylemiştir.
Buna göre atomun kütlesinin çok büyük kısmı ve pozitif yükün tümü çekirdek adı verilen çok küçük bir bölgede toplanmıştır. Atomun içi dolu bir kürecik değil, atomun içinde çok küçük hacimde çekirdek olup büyük hacmi boşluklardan meydana gelmektedir. Tabii bu boşluklar bizim gözle göremeyeceğimiz miktarda, ancak atomun yapısına göre kıyasladığımız zaman hacminin büyük kısmını boşluklar oluşturmaktadır. Pozitif yük atom kütlesinin yaklaşık yarısına eşit olur. Atomdan atoma değişiklik gösterir. Çekirdeğin çevresinde belli uzaklıklarda artı yüklü dengeleyecek sayıda elektron bulunur. Elektronlar atom çekirdeğinin dışında büyük bir boşluğa dağılmışlardır. Elektronlarla çekirdek arasındaki çekim kuvvetinin olduğunu ve elektronların çekirdeğe düşmemeleri için çekirdek çevresinde dönmeleri gerektiğini öne sürmüştür. Bohr atom modeline göre baktığımız anda Bohr e, atom içerisinde yer alan elektronların belirli yörüngelerde, yani enerji düzeylerinde olduğunu söylemiştir. Yani Rutherford'un açıklayamadığı elektronların çekirdek üzerine neden düşmediği konusunda onun e, bu düşüncesini açıklayan e, bilgiyi öne sürmüştür. Bu nedenle e, Bohr'un yaptığı önermeye göre her atomda belirli elektronun belirli bir potansiyel enerjisi vardır. Bunlar çekirdek etrafında dairesel yörüngelerde hareket ederler. E, bu sürekli hareket halinde olan e, elektronların bulunduğu yerlere enerji seviyesi veya katman adını vermiştir. Elektronlar katmanlar arasında hareket edebilmektedir. Katmanlar arasında hareket edebilmesi için dışarıdan bir enerji uygulanması gerekir. Dışarıdan enerji aldığı zaman atom birinci enerji seviyesinden ikinci enerji seviyesine veya daha üst enerji seviyelerine geçebilmektedir. Tam tersi olarak atom bir üst enerji yörüngesinden daha alt enerjili bir yörüngeye geçiş yapabilir. Ancak bunun üstten aşağıya doğru geçerken, yani üstten alt katmanlara doğru geçerken bu sefer dışarıya enerji, yani ışık verir. Elektronun en düşük e, halde, en düşük enerjili halde bulunmak ister. Bu genellikle kararlı hal ve temel hal olarak adlandırılır. Eğer ki biz atoma dışarıdan enerji uyarırız, enerji verirsek, elektronlar bulunduğu katmandan bir üst katmana geçerlerse biz buna kararsız hale gelirler ki biz buna uyarılmış hal deriz. Bohr elektronların belirli bir yörüngede olduğunu belirtmiştir. Bu günümüzde klasik atom, bizim sınıflarda anlattığımız atom şekillerine de yansımıştır. Ancak günümüzde bu model geçerli olmayıp elektronlar günümüzde yörünge yerine elektronun bulunabilme olasılığının en yüksek olduğu bölgelerden, yani elektron bulutlarından veya katmanlardan söz etmekteyiz.
İşte bunu elektronun e, yörüngelerde değil de bir elektron bulut içerisinde yer aldığını açıklayan atom teorisi modern atom teorisindedir. Günümüzde atomun yapısını açıklayan geçerli modeldir. Atomlar çekirdek etrafında çok hızlı dönerler. Bu nedenle yörüngede değil, atom yörüngeden değil, atom bulunduğu bölgeden bahsedilir. Bu nedenle biz buna bir elektron bulutu olarak adlandırırız. Özetle bakacak olursak bunu D U T ribozom diye kısaltabiliriz atom modellerini tarihsel gelişim sıralamasına göre. İlk atom modelini geliştiren Dalton, ikinci atom modelini geliştiren Thomson. İlk atom modelini geliştiren Dalton atomun içi dolu bir küre olduğunu söylemişti. Ancak bu günümüzde geçerli değildir. Atomun büyük kısmını boşluklar meydana getirmektedir. Thomson'ın önerdiği atom modeline göre ise eksi yükler artı yüklerin içerisinde dağılmış ve eşit sayıda bulunduğunu söylemişti. Ancak bu da bugün geçerli değil. Rutherford yaptığı alfa ışınları deneyleri ile aslında atomun içinin dolu olmadığını, büyük kısmının boşluklardan olduğunu söylemişti. Ancak elektronların çekirdek üzerine nasıl düşmeden e, döndüğünü açıklayamamıştı. Bunu açıklayan ise Bohr e, atom modeli idi. E, Bohr da elektronların belirli bir enerji yörüngesinde, dairesel yörüngelerde olduğunu söylemişti. Ancak günümüzde modern atom teorisinde elektronlar belirli bir enerji düzeyinde değil, e, enerji bulutundan veya elektron bulutundan bahsedebiliriz. E, Elektronlar için belirli bir yörüngede değil, belirli bir bölgeden bahsedilebilir. Bir elektron bulutunun içerisinde elektronlar sürekli olarak hareket etmektedirler. Şimdi örnek sorularımıza bakalım. Yukarıda kavram haritasında bazı atom modelleri yer alan görüşler verilmiştir. Bunlardan hangisi Rutherford'un atom modeline aittir? Birinci önermemiz pozitif yüklü taneciklerin çok küçük bir hacimde toplandığını savunmuştur. Pozitif yüklerin kütlelerinin e, atom atomun kütlesinin yaklaşık yarısı olduğunu ifade etmiştir. Şimdi birinci önermeye baktığımız zaman bir pozitif yüklü taneciklerin, şimdi örnek sorularımıza bakalım. Pozitif yüklü taneciklerin, şimdi örnek sorularımıza bakalım. Yukarıda kavram haritasında bazı atom modellerinde yer alan görüşlere yer verilmiştir. Buna göre bu görüşlerden hangileri Rutherford'un atom modeline aittir? Birinci önermemize bakalım. Pozitif yüklü taneciklerin çok küçük bir hacimde toplandığını savunmuştur. Hatırlarsanız Rutherford atom modelinde e, pozitif yüklü taneciklerin yani protonların çok küçük bir hacimde toplandığını savunmuştur. Ve atomun büyük miktarda boşluklardan meydana geldiğini e, savunmuştur. Dolayısıyla birinci önermemiz doğru. Atomun kendisi pozitif yüklü küredir. Eksi yükler küre içinde homojen dağılmıştır. Bu Rutherford tarafından önerilen bir atom e, modelindeki bir önerme değil. Bu Thomson tarafından önerilen bir önermedir. Dolayısıyla üçüncü önermemiz yanlış. Bir olmayanları eleyelim. Üç olanları eleyelim. Dolayısıyla elimizde A ve C şıkkı kaldı. Pozitif yüklerin kütlelerinin atom kütlesinin yaklaşık yarısı olduğunu ifade etmiştir. Dolayısıyla bu Rutherford'a ait bir önermedir. Doğru cevabımız C şıkkıdır. İkinci örnek sorumuz yukarıdakilerden hangileri bilim insanı ve onun atom modeliyle koyduğu eşleşmiştir? Hatırlarsanız içi dolu küre olduğunu, atomun içi dolu küreden oluştuğunu söyleyen atom modeli Dalton atom modeli. Dolayısıyla üçüncü önermemiz doğru. Bohr atom modeli ise Bohr atom modeli ise e, atomların belirli enerji yörüngelerinde, dairesel yörüngelerde bulunduğunu söylemişti. Dolayısıyla birinci önermemiz de doğru. Thomson atom modelinde ise eksi yüklü taneciklerin proton yüklü bir bulutun içerisinde ve eşit miktarda dağıldığını söylediği için ikinci önermemiz de doğru. Doğru yanıtımız E şıkkıdır. Yukarıda verilen öğrencilerden hangileri doğru bilgiye sahiptir? Dalton atom modeli ilgili olarak maddelerin en küçük parçası atomdur. Doğru. Çetin'in söylediği önermeye bakarsak bir elementin atomları şekil, hacim ve ağırlık bakımından aynıdır. Bu önermemiz de doğru. Birden fazla atomlar birleşerek bileşikler oluşturur. Üçüncü önermemiz de doğru. Hemen birinci e, Dalton atom modeline dönelim. Dalton'da hangileri sadece geçersizdi? Atomun parçalanamayacağı, bir elementin bütün atomların aynı olduğu ve atomların bölünemez küreler olduğu. Diğer arkadaşların söylediği bütün maddeler atomlardan oluşmuştur. Farklı elementlerin kütleleri aynıdır ve farklı elementlerin belirli oranda birleşmesinden bileşikler oluşur önermeleri doğruluğunu burada da görmüş oluyoruz. Dolayısıyla her üç öğrencinin de önermiş olduğu, önermiş olduğu e, iddialar veya şeyler, verdikleri bilgiler doğrudur. Dolayısıyla Dalton atom modeli olarak doğru cevabımız E şıkkıdır. Hepinize iyi akşamlar.